Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Bir de bir şey daha, ekranım Among Us, farkındasınız. Çok güzel olmuş değil mi? Daha önce Steam'de, Minecraft'ta ne, bugün de Among Us yapalım dedim. Neyse, hadi oynayalım. Yeee, hadi oyna bak, şu kaslı adam her zaman çıkıyor. İlk defa oynamıyorum, abimde de oyun var. Neyse hadi ya, oyna oyna. Yani şimdi konuyu falan filan anlatmayalım. Bir de arkadaşlar, ben bir şey söylemek istiyorum. Clash of Clans diye bir oyun var arkadaşlar. Böyle kalenizi falan güçlendiriyorsunuz. Süper bir oyun. Onu yükleyin abi. Ben de onu severim. Oyuna da video yapacağım, merak etmeyin. Orada böyle benim klanım var. Benim klanıma da gidebilirsiniz arkadaşlar. Tabii onun için o kale klanını açmanız gerekti ama neyse, hadi oynayalım. Adım Doç doğru komik olmuş değil mi? <laughs> Kime gidelim? Bu 6 kişilik adama gidelim. 8. olarak geldik. Bana beyaz renk lazım. Mavi renk bile koymamışlar ya. Neyse, ben yeşil alacağım. Aa doğru ya, kırmızı alabilirim. Sanki kötü katilmişim gibi, üzerimde kan varmış gibi. Nasıl fikir? Çılgın doktorlar oluyor ya bir. Umarım imposterımdır. Neyse, böyle de oynarız abi. Var ya ben senin. Ya küfür etmek istemiyorum. Zaten videoda herkese küfür kelimesini söylemek istemiyorum. Yine bir beyaz almış. Abi beyazı ben almak istiyorum. Yine crewmate'iz, böyle de oynarız. Şuna bak. Pat. Şurada bir görevim vardı. Daha az önce vardı. Nasıl yok ya? Ye ben şunu Ben de ufak diyeyim. Aa, bir ismi Yumurta. Eskiden benim adım da Yumurtaydı ama sildim ya. Sıkıldım ondan. Adem baba mı? Aye. Bu Türk müsün ya? Baba Türkçe bir şey. Yellow. O adam yellow demiş. Üzgünüm yellow. Üzgünüm. Dur dakika. Salaklar. Abi yumurta değil. Bunu o zaman o imposter'dır. Abi ay demişti. Bak o adam de ay. Ay ay. Peki B B B. Bu wrong. Adem Baba şimdi red diyor. Ay. Dur lan, red, red benim. Em ne ya ne? Heh. Korkuyorum. Korkuyorum arkadaşlar. Adem babayı suçlayın. Adem babayı suçlayın. Herkes Adem babayı suçlasın lütfen. Ay sen de üzgünüm ama <laughs> lütfen. Evet bak güvendiler. Wow. Ya o da mı imposter değil? Dalga geçiyorsun. Ay sen impostersın ha. Olay birbirinden karıştı. Sanki crewmate'ler imposter'ı öldürüyormuş gibi. Abi olaylar çok karıştı. Pat pat diye ses çıkıyor. Çıldıracağım.
Kaybettik. Oğlan herkes bir kişi aynı anda durdu. Ah beyaz al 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 al. Ne haber? Bugün kafanı yumurta almamışsın. Şeytan o. Şeytan nerede ya abi? Şeytan imposter'sı onu var ya abi. Diğer elde ben imposter olursam şeytanı Black Black ve Vent Vent Lac Vent. Abi adamın yanında ceset vardı ve ventin içine girmişti. Tamam. <laughs> Can gittin Can. Can Can gittin Jaç. Jaç gitti Jaç. Can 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 Can. Can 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 Çaks. Oh baby kakaradat. Oh baby yuptaradat. Yeah. Bye bye. I'm impostor. Ben şu taktiği kullanacağım. Yeah. Oo, diğerini de buldum. Diğerini de buldum. Blue.
Mar. V V V V. Mar. Lay. Lay. Lies. Z Z var mı? Z. Bu arada iki kişi yanlış kişiyi suçlamış. <laughs> Alem bu yanlış kişiyi suçlamış. Abi benim sayemde herkes kazandı. Herkes şuraya gidip birini öldürüp kaçıyordu abi. Öyle şey mi olur? Hep kazanıyordum. Arkadaşlar bu kadar yeter. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.